Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Real Madrid Milan maçını bugün gerçekleştiriyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Taraftarlar çok ama çok etkili. Galatasaray maçını görüyorsunuz yan tarafta. Nacho, Nacho verdi. Şimdi ani atak. Kötü bir pas, etkisiz bir pas. İnanılmaz hareketler geldi. Milan topu kaptı mı kaptırmıyor. Kaptı mı kaptırmıyor ama kapamıyor da. Pas hatasında kapıyor. Derken bir atak, ilk atak. İlk atak, maçın ilk atağı, ilk ceza sahasına girme atağı. İlk şut. Fakat kaleci Panter değil adeta. Yan tarafta sekizinci dakikada olan Galatasaray maçını görüyorsunuz. Bir dikkat, bazı taraftarlar, bazı Türk taraftarlar orada Galatasaray'ı tutuyor Şampiyonlar Ligi olduğu için. Ve offside kararı, hakem dedi ki offside bu dedi. Statta iğne atsanız yere düşmez denilebilecek bir atmosfer var sevgili seyirciler, sayın seyirciler. Ve yeni transferler yaptı iki takım da. Özellikle Real Madrid Türk takımlarından aldı bir sürü kişi. En özel kişi tabii ki Arda Güler. Arda Güler de oynadığı ilk maç bu değil tabii ki. Arda Güler oynamayacak birkaç maç. Ama şu an test alıyor. Her şey test alıyor yani. Ama bir röveşata pas. Ama kime? Tab- tabii ki rakip, rakibe pas. yirmi birinci dakikadayız şimdi. Bir şut imkanı, şut dışarı, out, out, out. Maçın daha yirmi birinci dakikası. Çok etkili Milan'ın ikinci şutu. Maçın ikinci şutu. Ve bir out, out kullanıldı derken çok kötü, çok kötü, çok kötü. Real Madrid tabii ki de son günlerde inanılmaz transferler yaptı ama Milan inanılmaz transferler. Bir beni almadı kaldı yani Milan'ın. Bu arada maçın üçüncü şutu geldi. Real Madrid'in Benzema ile olan ilk şutu. Kaptan Benzema. Benzema da gidiyor. Benzema gidiyor. Arda Güler geliyor. Benzema, Arda Güler. Habibi diyorlar. Habibi, Habibi. Derken Şimdi inanılmaz bir atak olmadı. Yakınlarda Paris Saint-Germain Al Nassr, Al Nassr maçı var. Ya bu maçta zaten en güçlü olan takım Paris değil. Tabii Mbappe'yi de alan takım Real Madrid oldu derken ona yetişebildi mi? Hayır. Ama yine de out kullanıldı. Hemen kullanıldı. Hızlı kullanıldı derken otuz yedinci dakika. Akıyor mu? Akıyor. Madrid akıyor derken top kaybı. Amerika'da bugün bu stattayız. Amerika'dayız. Bugün bu stattayız. Bizim için de gezmek çok iyi oluyor yani. Amerika'yı görmek. Amerika'da bu stat çok pahalı bir fiyata düşmüştü. Biz niye ekonomiye girdik? on birinci dakikaya girdi Galatasaray. Galatasaray derken yine akabileceği bir yer buldu. Kaleci. Kaleci. Ama akamadılar.
There will be one minute added time.
Şimdilik tabii ki de. Rodrigo'ya gelseydi o inanılmaz bir gol olurdu derken maç ya. Maç bitmesine rağmen ve ilk yarı böyle bir skor. Yani kimse tahmin etmez ilk yarının sıfır sıfır biteceğini. Real Madrid bu maçı yenmek için çaba sarf ediyor. Arkadaşlar sizce önceki maç üç iki bitti ya, sizce kim kazanmalıydı? Ben de şaşırdım. Ben Madrid taraftarıydım tabii ki de. O saat, o saatte maç izleyen de yoktu büyük ihtimalle. Of, inanılmaz bir kurtarış. Arkadaşlar bu arada o maçı izlediyseniz kimi tutuyordunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve eğer yorumlara yazarsanız Milancılar like atsın. Madridciler de abone, abone olsun, sayımızı bilelim. Arkadaşlar bu arada ben çok hızlı geliştim. Vinicius Junior. Top hala ayağında. Vinicius Junior verdi. Vinicius Junior kafa şut kaleci. Kaleciden seken top. Şu an Milan'da top.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Kaleciden seken top. Şu an top Milan'da top. Ve bir faul. Sarı kart mı geliyor? Sarı kart mı geliyor? Şimdi iki oyuncu da aynı anda düşmüş.
Substitutions taking place.
Ve hakem kararı faulü Milan kullanacak diyor.
Ve adeta Milan atağı, şut ve dışarı, taraftarlara gitti top. Top taraftarlara gitti. Saatler on dokuz on dört. Saat yedi on dört. Saatlerimizi on dokuz on dört'ü gösterirken out atışı da o sırada hızlıca kullanıldı. Bir pas Benzema. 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 Benzema ama dışarı. Benzema burada aktı. İyice aktı. Ama şutu dışarı gitti. Yapma bunu Benzema. Benzema. Kaydı. Benzema orada yapılmaması gereken bir atak yapmıştı. O sırada biz de altmış yedinci dakikayı golsüz bırakıyoruz. Bitiriyoruz. altmış yedinci dakikayı. altmış yedinci dakikaya kadar hiçbir gol olmadı. Hiçbir offside. Sıfır gol. Yani şutlar çok oldu tabii ki de. Ama gol ı-ı, olmadı. Offside, bir tane offside. Şut güzeldi. Fakat kaleci Panter. Milan'ın transferlerinden biri kaleci oldu. Çünkü kalecileri o kadar da iyi değil. Yani statüsü bilmiyorum. Ve kendini çok kızıyor. Ama şimdi orada top alabilirdi fakat alamadı. Kendi eliyle verdi topu neredeyse. Ve Madrid hata. Madrid atak hiç gerçekleştiremedi neredeyse. Kaç şutu var sayılmaz. Ama bu maç bir sıfır sıfır bitmez. sıfır sıfır olmaz. Bir takım illa gol atar.
Two added minutes has been indicated.
Çünkü sıfır sıfır bitmeyi hak eden bir maç değil bu. Ve maç sıfır sıfır bitiyor. İnanılmaz.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar sizlere bir sorum var.
Hello attendees, this is a lost children announcement.
Milan mı, Real Madrid mi? Gerçek skor üç iki bitti. iki sıfırdan ben şaşırdım adeta.
Would the father of a boy in a yellow t-shirt kindly make his way to the information center?
Yani üç gol nasıl attık sonradan iki sıfırdan çevirdik. Anlamadım. Ama siz hangisini tutuyorsanız söyleyin. Bu arada Milan daha iyi oynamış. Tabii ki de. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.